Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Binom açılımı ile ilgili çalışma yapacağız. onuncu sınıf ve tüm üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerimiz için olacaktır. İlk sorumuzdan başlayalım. Açılımında diyor, yargılarının hangileri doğrudur diyor. Sevgili gençler, terim sayısı altı değil yedidir. Çünkü derecesi altı, bir fazlası kadar terim var. Bu yanlış. Sabit terim nedir diye soruyor. Sabit terim bulmak için x'e sıfır vereceğiz. Eksi birin altıncı kuvveti eksi bir değil bir olur. Yanlış. Katsayılar toplamı kaçtır? E, altmış dörttür diyor sevgili gençler. Katsayılar toplamı sorulduğu zaman x yerine bir yazacağız. üç eksi bir iki, iki üzeri altı. Yani iki üzeri altı eşittir altmış dört olup üçüncü öncülümüz doğrudur. Yalnız B seçeneği doğrudur. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler hep beraber. Açılımda sabit terim katsayılar toplamının kaç katıdır diyor. Sabit terim için x eşit y o da eşittir sıfır verilir. Verilir. X'e y'ye sıfır verirsek sabit terim dört üzeri beş olur sevgili gençler. Katsayılar toplamı için katsayılar toplamı için x eşittir y o da eşittir bir için bakın x'e bir verdik. bir eksi üç artı dört üzeri beş parantezin içerisi sevgili gençler iki olur. iki üzeri beş olur. Kaç katıdır diyor. O zaman bunu böleceğiz. X katı olsun. Yani dört bölü beşi, dört üzeri beşi iki üzeri beşe böleceğiz. Bu da dört bölü iki üzeri beş olur. Sevgili gençler dördü ikiye bölersek iki üzeri beş otuz iki olup doğru cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Üçüncü sorumuzda diyor ki ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan beşinci terimin katsayısı nedir diyor. beşinci terim derken sevgili gençler derecemiz yedi. beşinci terim derken yedinin dördü bir eksiltiyoruz. iki üzeri x farklarını buraya, yani iki x'in üzerine birinci terime, alttakini de ikinci terimin üzerine yerleştiriyoruz. Yani bir üzeri dört. yedinin dördü yedinin üçüne eşittir. Yani bunu direkt bilmemiz gerekir ama hesap edelim. yedinin dördü demek yedi, altı, beş, dört, dört, üç, iki, bir.
iki x'in kübü sevgili gençler ikinin kübü çarpı x'in kübü olacak. Buradan dörtler sadeleşir. iki kere üç altı sadeleşir. Sevgili gençler burası yedi kere beş otuz beş çarpı sekiz çarpı x üzeri üç oldu. otuz beş ile sekiz çarpacak olursak iki yüz seksen çarpı x üzeri üç olur. Katsayı dediğimiz iki yüz seksendir. Doğru cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler hep beraber. Şu ifademiz sevgili gençler, şu ifade dikkatlice incelendiğinde birinci terimi x, ikinci terimi y. Bakın artı eksi artı eksi şeklinde gitmiş. Yani bu ifademiz sevgili gençler x eksi y'nin beşinci kuvvetten açılımını vermektedir. Burada dikkat edelim. X'in yerine iki bin on yedi, y'nin yerine de iki bin on beş yazacak olursak burası beş, iki üzeri beş olur. iki üzeri beşin de otuz iki olduğunu herkes biliyor. Cevabımız Edirne. Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Çok güzel bir soru. Olduğuna göre K kaçtır diyor. Sevgili gençler, burada dikkat edelim. Oluşan terimde y'nin üssü üç, x'in üssü beş. Yani e, bu şu demektir. sekizin üçü, üçlü kombinasyonu, e, x'in beşi iki y'nin kübü şeklindedir. Bunu hesap edecek olursak sevgili gençler, sekizin üçü demek. sekizden aşağıya doğru üç tane sekiz, yedi, altı. üçten aşağıya bire kadar üç, iki, bir çarpı burası ikinin kübü gelecek. Yani ikinin kübü diyelim. X üzeri beş, y üzeri üç. Bakın bu ifade oluştu burada. Şu ifade. K dediğimiz değer şurasıdır sevgili gençler. Şunlar sadeleşir. Burası sekizdir. sekiz, sekiz, altmış dört çarpı yedi x üzeri beş y küp. altmış dört ile yediyi çarpacak olursak sevgili gençler dört kere yedi yirmi sekiz, elde var iki. altı kere yedi, yedi kere altı kırk iki, iki daha kırk dört çarpı x üzeri beş y üzeri üç oldu. Bu ifademiz doğru cevabımız nedir? Katsayısı dört yüz kırk sekiz olup Denizli'dir. Altıncı soruya bakalım sevgili gençler. X'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında sondan diyor, dikkat edelim burada, sondan dördüncü terim aşağıdakilerin hangisidir diyor. Sevgili gençler sondan dediğine göre bakın on birin dördüncü derken bir eksiğini alacağız. üç.
E, fakat üç x, bakın üç x e, eksi y. Sevgili gençler, sondan olduğundan dolayı üçü x'li birinci terime, farklarını ise ikinci terimin üzerine yazacağız. Bunu etki yapalım bakın sevgili gençler. Burası eksi y'nin sekizinci kuvveti. Yani on birin üçlüsü. Burada üç x'in kübü. Bunu y'nin sekizinci kuvveti şeklinde yazabiliriz. Seçenekler incelendiğinde doğru cevabımızın Ceyhan olduğu görülmektedir. Yedinci sorumuza bakalım sevgili gençler. İfadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında ortanca terimin katsayısı nedir diyor. Kıymetli gençler, açılma derecesi çift ise ortanca terim vardır. Çünkü burada on bir tane terim var. Terim sayısı on bir olduğu için ortanca terim vardır. Onu da şöyle buluyoruz. Ortanca dediğinden dolayı onun yarısı beş. Bakınız. E, iki x'in beşi y'nin beşinci kuvveti. Bize kaç sayısını soruyor sevgili gençler. Bu da eşittir. onun beşlisi. Bu beşi bunun iki üzeri beş çarpı x üzeri beş y üzeri beş şeklinde yazabiliriz. Kaç sayısı sevgili gençler şurası oluyor. Dikkatlice inceleyelim seçeneklerimizi. Onun beşi iki üzeri beş. Doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkar. Sevgili gençler, dikkat edelim burada. Bu sembol işareti bakın. Bu sembol toplama demektir. Toplama işareti. İşareti. Yani siz K'ya sıfır verin. Burada bakın K'ya sıfır verirsek on birin e, sıfırlısı, K'ya bir verelim. birden on bire kadar değerler var. E, değerler verip bu değerler topla diyor bize. K'ya bir verirsek e, eksi birin birinci kuvveti eksi bir olacak. Eksi olur. Yani on birin e, biri birlisi. iki verdiğin zaman on birin ikilisi. Yani çiftlerde artı, teklerde eksi geliyor. Sevgili gençler dikkat edelim buradan. Bunun on bire kadar verdiğimizi düşünelim. Ya da ilk önce on birin onlusu artı olacak burası. Eksi on birin on birlisi. Sevgili gençler, binom açılımında biliyorsunuz baştan ve sondan değerler birbirini götürecek. Bakın burada on bir, sıfır, on bir bunu verdi. Bunun değeriyle bunun değeri nedir? Birbirinin aynıdır. birdir. Bir, bunlar birbirini götürür. on birin birlisiyle on birin onlusu değerce aynı, işaretçe birbirinin zıttır. Bunlar sevgili gençler, burada on iki tane terim var. Kaç tane terim varmış? on iki tane var. İkişer ikişer birbirini götürüyorlar. Bak dikkat edin, nötr hale getiriyorlar. Dolayısıyla bu toplamın yapıldığında elde edilen değer sıfır olacaktır. Dokuzuncu sorumuza bakalım sevgili gençler birlikte. İfadesi açıldığında, e, açılımında x üzeri altı, e, y üzeri altılı terim katsayısı kaçtır diyor. Sevgili gençler, burada x üzeri altıyı bakın şöyle diyelim. Bu x'in karesinin kübü. Burası da y kübün karesi. O zaman şu üç ile ikinin toplamı sevgili gençler beş yapar. Bu da n'nin değerini bize verir. Yani demek ki bu ifademiz x kare eksi iki y kübün beşinci kuvvete açılımı demektir. Dolayısıyla ikincinin üzerine iki gelmiş. Yani beşin ikisi, beşin ikisi x karenin, bakın beşten iki çıktı, üç buraya. Eksi iki y'nin iki y kübün karesi. iki kere üç altı. Bak bu terimi veriyor bize. Dolayısıyla burada bakın eşittir. beşin ikisi, beşin ikisi on. Burada x üzeri kaç yapar? altı. Burada kuvvetin kuvveti kuvvetler çarpımını gerektirir. Eksi ikinin ikinci kuvveti dörttür. dört çarpı y üzeri altı. Yani on ile dördü çarpacak olursak sevgili gençler kırk çarpı x üzeri altı y üzeri altı oluşur. Katsayısı nedir diyor. Katsayısı dediği budur sevgili gençler. Doğru cevabımız Denizli. onuncu soruya bakalım sevgili gençler. Açılımında sabit terim kaçtır diyor. Kıymetli gençler, bu tür sorular uzun şekilde çözülür, çözülür. Fakat ben size pratik bir kural göstereceğim. Sabit terim demek x'li terimin, hani x'in bulunmaması demektir. on sayısını öyle bir ayarlama yapmalıyız ki bak birinci bu ikincidir. Şöyle düşünelim. Ee, bunu sevgili gençler kaçla çarpalım? altı ile çarpalım bakın. altı kere iki on iki. Burada dört kaldı. Bunu da dört ile çarpalım. dört kere üç on iki. Yani biri pay kısmında, biri payda kısmında kalacak. İkincinin üzerine dört geldiğine göre sevgili gençler şöyle bakın onun dörtlüsü, onun dörtlüsü x karenin, bakın ondan dört çıktı altı, bir bölü x kübün dördüncü kuvveti. Şimdi onun dörtlüsü demek on, dokuz, sekiz, yedi demek. dört ise sevgili gençler dört, üç, iki, bir. Burada bakınız x üzeri on iki bir bölü x üzeri on iki oldu. Bakın bunlar biri payda da biri, biri pay kısmında biri payda kısmında. Bunlar birbirini ne yapacaklardır? Götüreceklerdir. Bu terim bakın e, x'li terim kalmadı burada. Şu sadeleştirmeyi yapalım. E, iki kere dört sekiz. E, üçe böldüm bir. üçe böldüm üç. on çarpı üç kere yedi yirmi bir. on ile yirmi bir çarpacak olsak iki yüz on olup doğru cevabımız Denizli. Bu soruyu dikkatlice tekrar tekrar e, dinlemenizi e, tavsiye ediyorum sevgili gençler. on birinci sorumuza bakalım. on birinci sorumuzda e, x kareli terimin katsayısı nedir diyor. Sevgili gençler, buradan x kare gelmesi için x'in üzerine ne gelmesi lazım? iki. Bu durumda eksi bunun yerine ne gelmesi lazım? bir. Bak iki, bir daha üç. Dolayısıyla buraya bir gelmişse üçün biri e, x kare çarpı eksi ikinin birinci kuvveti. Buradan ise iki, bakın buraya iki gelecek orta terim. dördün şurası iki olması lazım. dördün ikisi x kare farklarını bunun üzerine, biri de alttakinin üzerine yazacağız. Zaten bir orası. Şimdi üçün biri üç. üç burası da eksi iki. Eksi altı x kare burası. Artı burası da sevgili gençler bakınız. E, dördün ikili kombinasyonlarının sayısı altıdır. altı x kare. E bunlar birbirini götürüyor sevgili gençler. Dolayısıyla nedir? X kare terim katsayısı sıfırdır. Doğru cevabımız Adana. Yani x kareli terim yoktur sevgili gençler bu açılımda. Bu dersimizin son sorusuna bakalım sevgili gençler birlikte. Yine burada açılımda x üzeri onlu terimi katsayısı nedir diyor. Sevgili gençler dikkat edelim burada. X kare var. Burada x üzeri bir bölü iki var. Bu on beşi öyle iki ifadeye ayıracağım ki bunların üzerlerine çarptığımız zaman e, x üzeri onlu terim verecek. Bu tamamen biraz da deneme yanılmaya bağlı bir e, soru. Ama uzun uzun çözebiliriz bunu. Buna gerek yok. Şimdi buraya gelmesi için, bunu kökten kurtulması için buraya en az iki gelmesi lazım. E, iki, dört, altı şeklinde gelecek bakın. Buraya altı geldiğini düşünelim. Buraya ne gelir? dokuz gelir. iki kere dokuz on sekiz. Bu da altıdan üç yapar. on beş olur, olmaz. Bunu daha da küçültmemiz lazım. O zaman buraya sekiz gelecek. Buraya ne gelir? Ee, yedi gelir. yedi, on dört. Buradan dört gider. on dört x üzeri onu verir. Yani sevgili gençler, birincinin üzerine yedi, ikincinin üzerine sekiz gelmesi lazım. Bu durumda bu ne, ne demek oluyor? Sevgili gençler, on beşin sekizlisi, bakınız, x karenin yedisi çarpı eksi bir bölü karekök x'in sekizlisi demek bu. Şimdi iki kere yedi on dört, şuraya yazıyorum sevgili gençler. on beşin sekizlisi, burası x üzeri on dört, eksi bir bölü x karekök x'in sekizinci kuvvetini alacak olursak bir bölü x üzeri dört olur. Sevgili gençler, şurasına dikkat edelim bakınız. Burası x üzeri ondur. Yani bu ifademizin eşiti on beşin sekizlisi x üzeri on. Bize terimin katsayısını soruyor. on beşin sekizlisi olup doğru cevabımız Bursa'dır. Burasını tekrar tekrar takip edelim. Burası yedi olacak. Burası da sekiz olacak sevgili gençler. Şöyle burayı silebiliriz de sevgili gençler, biraz karışık oldu. on beşi on beşi yediyi buraya gönderiyoruz. Buraya da sekiz gönderiyoruz. yedi, on beş, yedi, sekiz daha on beş yapar. Bunu verecektir. Dolayısıyla gerekli işlemlerimizi yaptık. E, doğru cevabımız Bursa olarak karşımıza çıkıyor. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.